İçimizde kendini Allah'a teslim edenler de, doğru yoldan sapanlar da vardır. Kim kendini Allah'a teslim etmişse, işte onlar doğru yolu arayanlardır. Bununla birlikte doğru yoldan sapanlar, işte onlar cehenneme odun olacaklardır. Eğer onlar doğru yolda gitmiş olsalardı, kendilerini sınamak üzere onlara bol su verirdik. Kim Rabbini anmaktan yüz çevirirse, Allah onu giderek artan çetin bir azaba uğratır. Mescitler Allah'ındır. O halde Allah'la birlikte kimseye dua etmeyin. Allah'ın kulu ona dua etmek üzere kalkınca, onlar neredeyse üzerine üşüşeceklerdi. De ki, ben sadece Rabbime dua ederim ve ona hiç kimseyi ortak koşmam. De ki, ben size kendiliğimden ne bir zarar verebilirim, ne de bir yol gösterebilirim. De ki, beni Allah'a karşı hiç kimse koruyamaz ve ben ondan başka sığınacak kimse de bulamam.